Corendon Airlines Park Antalya Stadyumunda Fraport Antalyaspor Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Spor Toto Süper Lig'de açılış haftasında Atilla Karaoğlan düdüğünü çaldı. Antalya'da maç başladı. Uzun top şimdi Haji Wright'a doğru. Haji Wright koştu, Muslera kafayla. Kafayla. İşte maçta 15. saniyede yaşananlar. Haji Wright, Fernando Muslera. Şimdi yerden Alassane Ndao. Fernando yerden gönderdi. Atak devam ediyor. Bünyamin'e pas. Haji Wright içeride ona doğru. Ceza sahası Nelson Wright. Yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı. Orada bir elle müdahale tespit etti. Luiz Adriano karşısında. Yunus yerden bıraktı. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira yerde kaldı. Oyun devam etmişti. Berkan, Sacha Boey yerden gönderdi Yunus'a. Yunus çalım attı, çaprazda çevirdi. Şut dışarıya Emre Akbaba. 17. dakika sağ ayaklı Emre Akbaba. Fernando ortayı yaptı. Kafa dışarıya. Ömer geldi. Etkili geldi, kafayı vurdu ama kaleyi bulamıyor. Ömer Toprak. Sergio Oliveira, Patrick Van Aanholt. Patrick Van Aanholt, Boffin! Uzaktan Van Aanholt. Çok sert vurdu Ruud Boffin. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu savunmadan geliyor. Değişik açılardan ekranlara geliyor. Yunus ceza sahasında. Yunus şimdi ortayı yaptı. Kafa Ömer'den. Aanholt dışarıda. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu, ceza sahası savunma. Fernando geldi, topu aldı. Fernando pası da verdi. Nelson dokundu, Abdülkerim son anda. Patrick Van Aanholt ortayı yaptı. Gol pozisyonu, son anda müdahale Güray. Pozisyonun başlangıcı. Van Aanholt, Seferovic. Gaşa da geliyor. Hüseyin Gaşa pasta hata. Yunus çalım attı, harika hareket. Yunus gitti yerden Boffin. Boffin. Ruud Boffin. Çizgide harika hareketler Yunus Akgün'den. Kalede Boffin. Yerden bıraktı Yunus. Şut, savunma. Boşta kaldı Soner. Ardından Boffin. Sergio Oliveira yerden gönderdi. Boşta kaldı Kerem. Direkten döndü. Direkten döndü. Galatasaray direğe takılıyor Antalya'da. 38. dakika. Kerem Aktürkoğlu. Haji Wright. Bu yanında. Wright gidiyor. Haji Wright gidiyor. Gole gidiyor. Wright çalım atmak istedi Muslera. Fernando Muslera. Yattı sağına, aldı topu Muslera. Gaşa. Gaşa yerde kaldı. Bir kart daha geliyor.
Sarı kart Berkan. İşaret geldi. Fernando karaya doğru. Fernando Muslera. İki Fernando karşı karşıya. Haji Wright'a doğru. Haji Wright ceza sahasında. Haji Wright yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Kart geliyor. Sarı kart Muslera. Karar penaltı. 45+2. İtirazı var Muslera'nın. İşaret geldi. Luiz Adriano Muslera. Antalya'da ev sahibi ikinci yarıya başladı. Husim Gaşa geliyor. Antalyaspor geliyor. Husim Gaşa kaleye doğru. Gaşa. Etkili şut. Sert şut. Husim Gaşa. Güray gidiyor. Haji Wright önünü açtı. Haji Wright vurdu Muslera. Fernando Muslera. Haji Wright yine etkili geldi. İçeriye Alassane Ndao çeviriyor. Haji Wright'ın uzağına. Van Aanholt yerden gönderdi Ömer. Sonuç verdi baskı. Emre top aldı. Emre vurdu Boffin. Ruud Boffin. Emre Akbaba baskı sonuç verdi. Topu kazandı. Kaleye düşündü. Boffin çeldi. Sergio Oliveira ortayı yaptı. Karambol. Bir köşe vuruşu daha. Seken top dışarıya. Top kaybı. Freddy gitti. Freddy kaleye düşündü dışarıya. Aldı sonuna. Emre'den pas. Fredrik Midtsjø verdi pasını. Gomis vuruyor. Gol! Gomis! Topla ilk buluşma, ilk gol. Oyuna girdi, golünü attı. Dün doğum günüydü. Bugün golünü attı. Galatasaray taraftarlar böyle seviniyor. Antalya'da Gomis'in golü. Antalya'da maç bitti.